Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Demir Motor'dan herkese merhabalar. Değerli dostlar, kısa short videosu çektikten sonra sizlere biraz detaylı anlatmak istedim. Pistonunuza segman atacaksanız, pistonunuzda herhangi bir yara iz yoksa ve silindirinize iyi oturuyorsa, bu şekilde temiz bir pistonunuz varsa buna segman atabilirsiniz. Ama segman atmadan önce muhakkak segman aralarını, segman yataklarını temizliyoruz. Bunlar iki zamanlı motorlarda geçerli oluyor. Kurum yaptığı için, yağlı benzin kullandığımız için kurum yapıyor arkadaşlar. Bunu nasıl temizleyebiliriz segman yerlerini? Yani etrafını bozmadan en uygun şekilde eski segmanını şöyle elinizi tutabilecek şekilde kırarsınız. Kırdıktan sonra uç kısmını makinede taşlarsınız. Eğer elde yapabiliyorsunuz bu şekilde güzel bir eğleme yapın. Daha sonra ben temizledim, sizlere tekrar göstermek için video çekiyorum. Bu şekilde içeride ittirerek kurumları temizleyebilirsiniz. Şu şekilde bakın. Oradaki kurumları gayet güzel bir şekilde alırsınız. Sonra tekrardan ters yöne de muhakkak yapın. İki yönlü olarak yatakları temizleyin. Eğer buralarda kurum olursa segman taktığınızda iyi oturma yapmaz. Bu da kırma ihtimali olabilir. Segmana iyi oturmadığı için vurma yapabilir eteklere. Bakın bu şekilde temizliyoruz. Herhangi bir zımpara ya da aşındırıcı bir madde cisimle temizlemiyoruz. En güzel yöntem budur. Bu şekilde segman yataklarındaki kurumları gayet güzel temizleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buralar hep kurumdu. Aklıma gelmişken sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi herhangi bir zımpara ya da aşındırıcı bir cisimle bunu temizlemiyoruz. Pistonunuzda yara yoksa, pistonunuzda güzelse segman değişmek istiyorsanız bu şekilde segman yataklarını temizleyerek gayet güzel bir vaziyete getirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.